Herkese merhaba arkadaşlar, ben Deniz. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars bir şey yapacağım ee, arkadaşlar da onaylandı. Brawl Stars'a mükemmel maçlar atacağız. Yanımda Doğanay var. Az bir Doğanay. Ha, konuş.
Arkadaşlar oyun oynayacağız diyor. Hep bana kupa kaybettiriyor. Yanlış anlamayın.
Az bir sesimi kesiyorum. Arkadaşlar Doğanay'ı bugün kışkırtacağız. Anladınız siz. Şş, aramızda. Tamam. Şimdi oyuna geçelim Doğanay. Arkadaşlar bu arada bu benim hesabım, Deniz Kayra Bal değil, gerçek hesabım. Ne oluyor bilgisayar?
Benim hesabımda tanıt. Ayrımcılık yapma. Bende de Crow var arkadaşlar bakın.
Ya hadi hızlı hızlı. Ben sen beni anlıyorsun.
Özür dile, ben sana bir şey diyeyim.
Arkadaşlar e, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız sizden bayağı bir like istiyorum. Çünkü
Arkadaşlar bana eziyet oluyor, sakın atmayın. Sen kimin kuzenine sal?
sen değil beyefendi diyeceksin.
Allah! Kötü kötü oldum ben.
Kötü kötü. <laughs> Aa, hiç güleceğim yoktu.
Vur tabii. Saldırın buna. Taşlayın bunu. Allah! Deniz sen oynayacak mısın?
<laughs>
Arkadaşlar sakın like, like atmayın, bana eziyet oluyor.
Like atın. Like atın. Bu, arkadaşlar Doğanay'ın kanalını da şuradan ulaşabilirsiniz. Ve bitiş...
Benimkini koyma.
Ne?
Benimkini koyma. Koyma benimkini.
Niye?
Oğlum video çekmiyor ki.
Olsun be.
Deniz oynayacak mı artık?
Olsun.
Bir alana bak, bir de kalan sayısına bak. Aha bunu.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar.
Deniz ben yirmiye gidiyorum herhalde.
Gelme gelme.
Birine vursam. Arkadaşlar like atmayın. Eksi dokuz yedim ha.
Bahane.
Çocuk. Sıcak bölgeyi aç.
Ben burada ne alayım? Ben burada kim alacağım? Kim nerede?
Arkadaşlar ben bu arada böyle oynamıyorum. Ee, bilerek de ona gıcıklık yapmaya çalıştım ki. Normalde ben böyle oynamıyorum. Normalde de onlardan güzel maçlar atıyoruz. Hadi videomuza devam.
Deniz.
Efendim.
Oynayacağım mı artık?
Tamam hazır bir. Bot oynuyor beni. Arkadaşlara bir şey dedim.
Tamam.
Ah öldüm.
Sinirlerim bozuldu ya. Deniz şu taraftan Lu geliyor. Oğlum sen hayırdır lan? Bak bak bak. Orada ne geliyor bak. Puh. Hayır yapma. Kuş sesleri geliyor mu sana?
Geliyor.
Bizim kuş çıldırdı.
Bu arada kay... Hayır ya.
Ne oldu?
Öldüm. Sana vuruyorum acısını. Sen beni öldürdün.
Ya şu Lu çok kötü ya. Dur ben de gideyim de öyle. Frank olmasaydı bitmiştik yani.
<coughs>
Aç bakayım hesaplaşma. Oğlum Nita'dan başka bir karakterin yok mu senin? Spike al ya.
Yok. Hayır. Bunu kasmak istiyorum kardeş.
Ehe sen kasarsın onu.
Kasarım tabii ki de.
Sen git Brawl Stars TikTok videoları çeksene ya.
Vay be.
Trendlerde artık o.
Vay be.
Brawl Stars oğlum vallahi trendlerde ha. Sen bana kupa kaybet, kaybettirmek yerine onu çek. Senle bir oynuyorum arkadaşlar, dokuz bin bak on bin yüz elli kupadaydık. Çocuk beni on bin sekiz kupaya düşürdü ya.
Bir de bana kışkırtma yapıyorum diyor sana. Bak ya. Bak alın bunu. Açma. Öl kafir.
Acıma gel buraya.
Allah aşkına yaşa. Kaç. Ben çocuğa kaç diyorum. Çocuk inadına mı yapıyor? Çıkıyorum ben Discord'dan ya.
Tamam. Azıcık ama videoyu bitiriyorum. Doğanay. Aslında bu gerçekten de.
Ya bir git ya.
Arkadaşlar Doğanay bana kızdığı için bayağı bir kırıldı ve bu sandıktan bir şey çıkmadı. Az bir Doğanay'ı bir çağıracağım. Ay. Arkadaşlar Doğanay çıktı ve çok sinirlendi bana. Ee, arkadaşlar aslında Doğanay'ın Doğanay'a sizlere dediydim, kışkırtma yaptım. Ama Doğanay bayağı beni ee, ama gerçekten bayağı bir sinirlendirdim onu. Ben hala da ekran kaydedici açıkmış ya. Öyle arkadaşlar. Ee, Doğanay'ın kanalına buradan, benim kanalıma şuradan ve üstte çıkan videolardan gitmeyi unutmayın. Hepinize çok seviyorum. Bay bay.